Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Telefonları da sessize alırsak seviniriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Çok harika bir ambiyans vardı. Hava güzeldi, saha güzeldi, rakip güçlüydü, liderdi. Futbol adına her şey olumluydu. Biz de istekliydik, istekli başladık. Niyetimiz oydu. Önde de baskı yapmak istedik. Ama çok top kaybıyla hücuma gitmek yerine kendi sahamızda kalmak durumunda kaldık. Her çıkışta da top kaybedince kaliteli ayakta olan tecrübeli oyuncular Galatasaray'ın da topu iyi kullanmasıyla bizim sahada daha fazla kaldık. İlk 20 dakika. Bu bölümde tabii top kayıplarımız bizim için olumsuz olmasına rağmen rakibin kaleye tutan bir şutu oldu, o da gol oldu. Bu bizi belki de rahatlattı. Yani üstümüzdeki olan hırsı, arzusu, kazanma hırsını biraz sakinleşmeye dönünce daha iyi top kullanmaya başladık. 1-0'a rağmen oyundan kopmadan pozisyonlar bulduk. Daha sonra da duran toptan gol bulduk. İkinci yarıda da baktığımızda daha fazla oyunu kontrol eden, pas yapan, hücuma çıkan, aynı zamanda top kazanmak için hırslı, temaslı, agresif top oynayıp aldığımız toplarla hücuma çıkan bir takımdık. Rakip de hamlelerini yapıp hücuma gitmeye çalıştı. İki tarafta kıran kırana oynamaya çalıştı. Ve bütün oyuncularımız buna cevap verdi. Hiçbiri bundan kaçınmadı. Ama tabii zor dönemlerde taraftarın da olağanüstü bir desteği vardı. Hele bir ara yani eski günlerde olduğu gibi kulakların sağır olduğu bir dönemi yaşadık. Güzel oldu çünkü bu maçtan kayıpla ayrılmak, o taraftarın önünde mahcup olmak bizi epey üzerdi. Rakip tabii yine avantajlı ama bizim için de 3 puan ve moral çok önemliydi. Bugün onu kazandık. Maçtan evvel de söyledim. Karanlıktan aydınlığa çıkmamız gerekiyor. Geldiğimizden beri sıkıntılarımız var. Burada bu işareti bir kez daha gördük. Yani çıkabileceğimizi bu kadronun ama daha iyi olmak gerektiğini de bir kez daha söyleyeyim. İşte Fenerbahçe ile Galatasaray, Trabzonspor'la bunlar büyük camia, büyük kulüpler. Biz de bu halimizde onlarla savaşabileceğimizi, yarışabileceğimizi gösterdik. Doğru işleri yaparsak daha iyi gideceğimizi gösterdik. Önümüzde 4 tane maç var. Onları da kazandığımızda, kazanabildiğimizde iyi oynarsak gelecek adına iyi işler yaparız. Ama bugüne bakarsak hala üçüncüyüz, hala gerideyiz. Üstümüzde Fenerbahçe, Galatasaray var. Sonuçlara bakmadan yarışta, daha doğrusu fikstürde sıraya bakmadan kendi oyunumuzu oynayacağız. Bugün için Özellikle bütün oyuncularıma 1-0'a rağmen oyunu bırakmadan kendi sahamızda savaşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Taraftara teşekkür ediyorum. Çok destek oldular. Güzel güzel bir iş oldu ve 3 puanla ayrıldık. Mutluyuz.
Hocam orada bir tıkanıklık var.
Futbol hatalar oyunu. Karşılıklı oynanan bir oyun. Tek başına bir tarafın hücum veya savunması değil. Oyun içerisinde öyle bölümler oluyor ki bazen çok baskılı oynayıp gole gidemezsiniz. Rakip kontratağı çıkar, gol atar. Bazen tam tersine akıllı oynarsınız, oyunu yönetirsiniz. Tekrar vurguluyorum. Bu kadar basit top kayıplarla çıkarken kaybederseniz sıkıntı olur. Onu biz ilk yarı yaşadık. O Galatasaray'ın bize baskı yapması ve öne çıkmasıyla ilgili değil. Bizim top kaybıyla çok basit top kayıpları oldu. Bunları yapmadığımız zaman zaten oyunu rakip sahaya yiyoruz. Ve kaybettiğimiz sonrası baskı yapıyor. Kırılma anı ise oyunda o kadar kırılma anı var ki yani işte o attıkları gole kadar pozisyonu yok. İkinci yarı attıkları şutlar yani gelmelerine rağmen kaleye tutan şutları yok yani etkili olarak. Ama tabii Galatasaray'da büyük bir takım, iyi oyuncuları var. O da atak yapmak istiyor ama biz de ona cevap verdik. Bizim eksiğimiz sadece bu maç değil, geçmiş maçlara baktığınız zaman bu top kayıplarda sıkıntımız var. Onu kullanabilsek çok daha iyi olacak. Bazen istekle, hırsla akıllı oynamayı karıştırıyoruz. Akıllı oynamazsanız mesela bazı topları, mesela Salih'in 4-5 tane top kaybı oldu. Şimdi bunu diyeceğim, Salih bozuluyor. İyi oynadı, çok koştum diyor, çok şöyle yaptım diyor. Topu aldı, acele etti çok çabuk. Gördüğü yer doğru ama topu kötü attığınız zaman rakibe gidiyor. Tekrar almanız, koşmanız gerekiyor. Galatasaray topu kolay verir mi sana? O zaman koşmanız gerekiyor. Orta sahada Salih'in, Amir'in, Gerson çok çalıştı ama top kayıpları oldu. Aynı şey hücumda da top kayıpları oldu. Ama kanatlardan getirdiğimiz çok güzel ortalarla onların gol olmasını isterdim. Çok net, harika, hazırlığı da güzeldi. Onlar olmadı. 2-1'den sonra bizim de beklemediğimiz anda Aboubakar kaçırmasına rağmen iki tane net pozisyona kaçırıp daha zorunu gol attı. Futbol böyle. Bunun tartışmasını yapmak doğru değil. Sana göre, bana göre o iyiydi, kötüydü. Zaten konuşulacak. O sizin işiniz. Ama biz bugün oyunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Yani oyunun sonucunu hak ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden oyuncuları tebrik ettim. Yarın sabah idmanı serbest bıraktım. İdman vardı, isteyen gelsin. Salı günü 18'e aldım. Benden bu kadar prim alabilirler. Başka bir şey alamazlar. Bizim bir oyuncunun el hareketi vardı. Ona yani olanı anlatıyorum. Görüntüde görebilirsiniz. İşte o da dördüncü hakeme el hareketi yapar, aynı hareketi yaparak niye göstermiyorsunuz sarı kart diye söyledi. Ben de dedim ki sarı kart eğer gösterecekse yanaştım yani bir daha sakin olsun. Çünkü Okan Hoca'yı severim ama oyunda bazen kaybediyor kendini kenarda her maçta yapıyor onu. Ha hoca haklı olarak oyuncularına sahip çıkacak, takımına sahip çıkacak. Ona bir şey demem.
Yanaşarak gittim. Ya hocam sakin ol. Sen de aynı hareketi yaptın. Sana da kart göstermesi lazım. O zaman o da dedi bana ki sen de çizgiyi terk. Ama ben çizgiyi niye terk ettim? Sana gelip yardımcı olmak için. Doğrudur. Yani onu da isteyebilirsin. Baktım devam ediyorlar. Devam ettirdiler. Anladım ki bir gerginlik yapacak. Sonra uzaklaştım orada.